Zorla gelen misafirin ağırlanması böyle olur. Akşemseddin Hazretleri, Osmancık'ta bugün profesör dediğimiz müderris görevindeyken Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin namını duymuş ve ona talebe olmak istemiş. Bu amaçla atlamış Ankara'ya gelmiş. Ancak imtihan olacak ya, Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri fakir fukara için dükkan dükkan dolaşıp o sırada halktan para topluyor ve onu Akşemseddin Hazretleri görüyor. Kendi kendine demek öyle diyor. Evliya halka hiç avuç açar mı? Buralara boşuna gelmişim ben diyerek bir başka insana, Zeynüddin Hafi Hazretlerine öğrenci olmak için bugün Suriye'de bulunan Halep'e doğru yola çıkar. Halep'e yaklaştığı sırada uykusu gelir ve dalar. Rüyasında boynunda bir zincir takılmış ve zorla Ankara'da bulunan Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin eşiğine çekilmektedir. İşin ilginç yanı zincirin ucu Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin elindedir. Bu rüya üzerine hata yaptığını anlayan Akşemseddin derhal Ankara'ya geri döner ve Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin nerede olduğunu sorar. Ankara'da hasat zamanıdır ve Hacı Bayram-ı Veli öğrencileriyle tarlada burçak hasadıyla meşguldür. Nihayet oraya gelir. Lakin Hacı Bayram-ı Veli kendisine hiç iltifat etmez ve Akşemseddin de diğer öğrencilerle beraber alır eline malzemeyi, burçak hasadı yapmaya başlar. Öğle vakti olur. Namazlar kılınır, yemekler hazırlanır, sofralar kurulur. Herkes sofraya oturur. Ancak Akşemseddin'e buyur diyen olmaz. O da bir köşeye çekilir, öyle bekler. Çok geçmeden köpeklere de yiyecek verilir ama ona yine bir şey ikram edilmez. Nihayet Akşemseddin Hazretleri köpeklerle beraber yemek yemek üzere yere diz çökünce o an Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri hemen onu sofrasına çağırır. Çünkü gurur sınavını başarıyla geçmiştir. Sofraya oturunca Hacı Bayram-ı Veli gülümseyen tatlı bir yüz ifadesiyle şöyle der. Evladım, zincirle zorla gelen misafirin ağırlanması işte böyle olur.
İşte o vakitten sonra Akşemseddin daha sonra hocasının yanından hiç ayrılmaz. Hacı Bayramı Veli'den ne gördü ve duyduysa onları uygular. Duyduklarının ve gördüklerinin hikmetini bizzat kendisi de anladığı için diğer öğrencilerden zamanla öne geçmiştir. İşte bu zat, Fatih Sultan Mehmet'in ileride hocalığını yapacak, hem de Hacı Bayramı Veli Hazretlerine vekil olacaktır. Hacı Bayramı Veli Hazretleri, Edirne'den Sultan II. Murad'ın büyük iltifatlarıyla ve fermanıyla geri döner. Sultan bu fermanda Hacı Bayramı Veli Hazretlerinin öğrencilerinin yalnız ilimle meşgul olmaları için onların vergi ve askerlikten muaf tutulduğunu bildirmektedir. Bu, birileri için çok önemli bir fırsattır. Bu haberi duyan birçok kişi, Allah rızası için değil de sadece şahsi çıkar için gelir, Hacı Bayramı Veli'nin yanında öğrenci olmaya başlarlar. Sonunda devletin Ankara civarından topladığı vergilerde düşüşler yaşanmaya başlamıştır. Gelir azalınca Ankara'yı yönetmede bir takım mali problemler ortaya çıkar ve askeri düzen bozulur. Bunun üzerine Sultan II. Murat Han, Hacı Bayramı Veli'den öğrencilerinin listesini rica etmek zorunda kalır. Çünkü akla kara birbirine karışmıştır. Hacı Bayramı Veli, bugün Etnografya Müzesi diye bilinen Kanlı Göl'de toplanmalarını ister. Nihayet meydana büyük bir çadır kurulur ve öğrenciler sessiz sedasız beklemeye başlar. Hacı Bayramı Veli, "Dervişlerim" der, "bana bugün Allahu Teala'ya kurban günüdür. Canını, malını bu uğurda feda etmek isteyen çadıra girsin" der. Elinde bir bıçak vardır. O bıçakla çadırın önünde beklemeye başlar. Bu sırada topluluktan bir erkek içeri girer. Arkasından Hacı Bayramı Veli Hazretleri de girmiştir. Herkes dışarıda ne olacağını merakla bekliyor. Çadırdan birazdan oluk gibi kan aktığı görülür. Ardından bir de kadın girer. Yine dışarı kanlar akar. Bunu gören halk dehşete kapılır ve oradan kaçmaya başlar. Halbuki Hacı Bayramı Veli girenleri kesmiş değildir. Gece çadırın içine hiç kimseye haber vermeden birkaç koyun bırakılmış ve o kanlar fakir fukaraya dağıtılacak etlerin sahibi koyunlarındır. Hacı Bayramı Veli dışarı çıkar, kimsecikler yoktur. Ve sultana bir mektup yazar. Benim talebelerimin sayısı yalnızca şu kadar der.
Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri Edirne'de kaldığı süre içinde sık sık Sultan II. Murat ve vezirleriyle sohbet etmiştir. Ayrıca zaman zaman eski cami kürsüsünden halka vaaz eder. Hacı Bayram-ı Veli'ye hürmeten vaaz ettiği kürsü bugün bile kapalıdır ve kimse çıkıp vaaz edememiştir. Hatta burası Hacı Bayram-ı Veli'nin makamıdır yazılı Osmanlıca bir yazı bulunmaktadır. Bir rivayete göre Sultan Ahmet Han yani 1. Ahmet Edirne'ye gelir. Camiyi gezer, kürsünün neden kapalı olduğunu sorar. Durumu anlatırlar. Cuma günü kürsüde vaaz edeceğini söyler. Kürsünün açılmasını emreder. Kendisine bu geleneği bozmaması hatırlatılır ancak dinlemez, kürsüye çıkar. Lakin besmele çekip vaaza başlamak istediğinde bir türlü dilini kıpırdatamaz. Cemaat bekler, bekler, yok. Bir süre sonra boğazında gıcık gibi bir şey olan ve sürekli yutkunan Sultan Ahmet bu işe hem şaşırır hem de pişman olur, kürsüden iner. Anlatılır ki o günden sonra kürsüye vaaz için kimse çıkmaz. Hacı Bayram-ı Veli'nin Edirne'ye davetinin ihbar neticesinde olduğu belirtilmiştir. Sultan II. Murat'la ilk görüşmesi sırasında ihbarı yapan vezir bir şerbet kasesinin içerisine çok kuvvetli bir zehir koyar. Daha sonra bu kaseyi içmesi için Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerine ikram eder. Hacı Bayram-ı Veli kaseyi alır, besmeleyi çeker ve "Bunu biz içelim, zararı sahibine olsun" der ve 3 yudumda şerbeti içer. Vezir, herkesin şaşkın bakışları arasında sanki kendi koyduğu zehri içmiş gibi birden zehirlenme belirtileri gösterir ve şiddetli bir karın ağrısıyla 5-10 dakika sonra yere yıkılır ve ruhunu teslim eder. Sultan II. Murat Han, Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri ile Edirne'de bulunduğu süre içinde sık sık görüşmüş, ona dünya ve ahiret hayatına dair merak ettiklerini sormuş ve tavsiye görüşlerini almıştı. İstanbul'un fethi Sultan II. Murat Han için çok önemliydi. İstanbul, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Konstantiniye mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, fetheden asker ne güzel askerdir. Hadis-i şerifi gereğince hep İslam komutanlarının elbette rüyası olmuş, ancak yapılan kuşatmalarla henüz alınamamıştı.
Sultan II. Murat da bu övgüye mazhar olmak için İstanbul'u alma planları yapıyordu. Hacı Bayramı Veli ile bir görüşmesi esnasında bir beşik getirdiler ve Hacı Bayramı Veli'nin yanına itinayla koydular. Kendisi beşiğe dikkatlice baktı ve Fetih Suresini orada bulunanların işiteceği bir sesle okumaya başladı. Herkes hayretler içinde kalmıştı. Çünkü beşikte kim olduğunu bilmeden bu sureyi niçin okuduğuna bir anlam veremiyorlardı. Okumayı bitirdikten sonra Sultan Bayezid Han ve sizin muhasaranız zamanında elden gelen yapılmıştır, ancak fetih gerçekleşmemiştir. Sultanım, sen Konstantiniye'yi alamayacaksın ama mutlaka alınacaktır. Bunu ben de göremeyeceğim. Orası şu beşikte yatan çocuk var ya ve bizim Akşemseddin tarafından alınacaktır inşallah, dedi. Sultan II. Murat Han bu büyük müjdeyi alınca çok sevindi. Beşikte yatan çocuk oğlu Şehzade Mehmet'ti. Daha sonra Akşemseddin Hazretleri Şehzade Mehmet'in hocalığını yapmış ve Hacı Bayramı Veli'nin anlattığı gibi 1453 yılında İstanbul'un fethi esnasında Sultan Mehmet'in yanında bulunarak hem sultana hem de orduya manevi destek vermişti. İstanbul'un fethinde de acayip işler oldu. Gerçekten fetih, taktiksel anlamda büyük bir askeri başarı. Sultan Mehmet ordusunu üç kısma ayırdı. İlk günlerde gönüllüler Bizans surlarına karadan saldırıyor, denizden de donanma göstermelik hücumlar yaparak Bizans ordusunu yerlerinde tutuyordu. Bu şekilde Bizans surlarının ve ordusunun yıpranması amaçlanmıştı. İkinci aşamada Osmanlı ordusuna yardıma gelen diğer beylikler devreye girdi. En son aşamada da ordunun asıl kuvvetleri savaşa katıldı. Bu ana kadar Osmanlı ordusunun eğitimli birlikleri hiç savaşa katılmayarak yıpranmadılar. Ancak kuşatmanın uzaması ve bir neticeye ulaşılamaması devlet adamlarını ümitsizliğe düşürmüştü. Bizanslılar su kuyularını zehirlediler ve zarar vermeye başladılar. Ordunun suyu tükenmek üzereydi. Avrupa'dan asker ve erzak getiren gemiler Osmanlı donanmasının müdahalesine rağmen şehre girmiş, Bizanslılar bu yardımla büyük sevinç yaşamışlardı.
Bu haber üzerine Sultan Mehmet, Veziri Veliyüddin Ahmet Paşa'yı Akşemseddin Hazretlerine yolladı. Kendisine bir sorun, kalenin fethi ve düşmana zafer kazanma ümidi var mıdır? Akşemseddin cevabında Allah'ın izniyle fethin olacağına dair inancını belirtti. Sultan Mehmet Han bu cevapla yetinmedi. Tekrar vezirini yolladı. Kendisi bir vakit tayin etsin dedi. Akşemseddin bir süre düşünmeye daldı. Allahu Teala'ya yalvardı. Sonra bu senenin Cemaziyel evvel ayının 20. günü, seher vaktinde inanç ve gayretle filan filan tarafa yürüsünler. O gün inşallah fethola. Konstantiniye'nin içi ezan sesiyle dola dedi. Akşemseddin Hazretlerinin tarif ettiği yer bugünkü Topkapı surları. Orada Akşemseddin bir çadır kurdu, içeri kimsenin alınmamasını emretti ve Allah'a secdeye kapanarak dua etti. Gerçekten anlattığı gibi o gün Osmanlı ordusu sabah saatlerinde Topkapı surlarından şehrin içine girdi. Böylece İstanbul'un fethi ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin büyük müjdesi de gerçekleşmiş oldu. Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerinin her sene Ramazan ayında öğrencileriyle çarşıya çıkıp esnafları, ticaret yapanlardan zekat ve sadakalarını topladığı, daha sonra bunları yardım amacıyla kullandığı herkes tarafından biliniyordu. Yine bir Ramazan ayında zekat toplamaktayken zengin bir ağa geldi. Hacı Bayram-ı Veli'yi ve öğrencilerini durdurdu. Belindeki kuşağı çözdü ve içindeki bütün altınları para toplanan keseye boşalttı. İçinden de şöyle geçirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştu ya, veren el, alan elden üstündür. Bunu düşündü aklıyla. Yani bir bakıma bu hadisi şerifi hatırlayıp, ben Hacı Bayram-ı Veli'den daha hayırlıyım diye düşündü. Onlar yardım topluyorlar fakir fukaraya, ben de yardım ediyorum. Dolayısıyla ben veren el olmuş oluyorum. Eğer Allahu Teala nasip ederse, insanların algıları değişebiliyor. Bu kıssada da anlatıldığı üzere, demek ki o zatın içindeki düşüncesi Hacı Bayram-ı Veli'ye malum oldu.
Ve o kişiye dedi ki, hayır efendi, burada veren el, alan elden hayırlı değildir. Çünkü burada alan el kendine almıyor, başkalarına dağıtmak için alıyor. Burada alan el, veren elden hayırlıdır diye uyardı. O adam da şaşkınlığını gizleyemedi, özür diledi. Hacı Bayramı Veli, gerçek adı Numan bin Ahmet. Lakabı daha çok biliniyor, Hacı Bayram diye. Bir ziyareti esnasında, üstadının o bayram gününde kendisiyle karşılaşmasından sonra, ki o zat da Somuncu Baba Hazretleridir, bu lakap verilmiştir. Ve sonra Hacı Bayramı Veli diye nam salmıştır. Ankara'nın Zülfazıl köyünde dünyaya geldi. Genç yaşta ilim tahsiline başlayan, hem dini ilimleri hem de dünyevi müsbet ilimleri bir arada okuyan gönül dostlarından bir tanesiydi. Allahu Teala kendisine ve ölmüşlerimize rahmet eyleye. Amin.